Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'ta Huntress oynayacağız arkadaşlar. Size şöyle güzel aura görmeli bir build yaptım. Yani Huntress'ı bence oynanırsa aura görmeli oynanmalı. Çünkü aura görmek Huntress için bir mükemmellik yani. Nasıl deneyeyim? Huntress ve aura birbirini tamamlayan bir şey yani. Ketçap mayonez gibiler. <laughs> Niye ketçap mayonez örneği verdim bilmiyorum. Ketçapı da sevmem zaten. Neyse hocam, şöyle hızlısından bir build'imi tanıtayım. Sonra maçımıza geçeceğiz. Bu arada Huntress'ta çok iyi bir oyuncu değilim. O yüzden yüksek performans beklemezseniz sevinirim. Arkadaşlar ilk perkümüz ceza kancası öfkeseli. 4 tane ceza kancası var. Birini ceza kancasına astığım zaman asıyorum. O kişiyi eğer o ceza kancasından alırlarsa o alınan kişi harici herkesi 7 saniye boyunca görüyorum. Ceza kancası yankılanan acı ikinci perkümüz. Bu da bir kişi ceza kancasına astığım anda en hızlı jeneratör %20 patlıyor. Üçüncü perküm karanlık açığa çıktı. Bir dolabı açtığım zaman herhangi bir dolabın 8 metre yakınındaki tüm kurbanları görüyoruz. 30 saniyelik bir bekleme süresi var. Son perküm ise ölümcül takip mücadele başında herkesin yerini 9 saniyeliğine görüyorum ve diğer hare görme perklerini 2 saniye arttırıyor. Yani karanlık açığa çıktı 8 değil 10 saniye. Öfkeseli ise 7 değil 9 saniye oluyor. Eklentilerimden parlayan karışım var. Bir kişiye balta tutturduğum zaman o kişinin haresini 5 saniye boyunca görmeme yarıyor. Ölümcül takiple beraber 7 saniye oluyor. Son olarak gül kökü aldım. Baltanın fırlatma hızını arttırıyor. Bu da dodge'lamalarını falan zorlaştırıyor. Bence gayet güzel yani. Bunun yerine alabileceğiniz başka opsiyonlar da var. Ama ben bunu tercih ediyorum çünkü gayet güzel bir perk bence. Onun dışında yani nasıl diyeyim, şunu alarak biraz daha sürat kazanabilirsiniz falan, öyle değişik kafanıza göre bu build'i tasarlayabilirsiniz. Ben gül kökünü seviyorum. Adak olaraksa kurban pudingi attık. Haydi kapalı map gelmesin diyelim ve maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Şöyle kurbancıklarımızın yerini bir görelim. Bir dakika, ölümcül takip niye çalışmadı? Daha kimse giriş mi yapmadı oyuna, ne oldu? Daha niye şimdi çalışıyor ölümcül takip? Ah be enti. Şöyle bir. Ardından şuradan sola dönecek. Bakalım. Ah be. Yana gitmiş. Çakalinho nereye döndü ya? Neyse ya, onu bir bıraksak dümenden. Diyeceğim zaten buraya gelmiş. Eşek kafası ya, ne yapmış bu adam? Paletleri niye kırdım bilmiyorum. Bence boşuna kırdım ama.
Arkadaşlar bu arada parlak ekran için kusura bakmayın. Bu map'in geleceğini hiç tahmin etmemiştim. Burada M1'i artık vurabiliriz ya. Tamam, burada birini gördük. O adama nasıl bir balta açısıyla atabiliriz? Ya spayım ben ya. Ben tam bir spayım. Şurada bir tur koşuyormuş. Şöyle. Hiç panik olmuyoruz. Vuruyoruz. Ardından M1 ile tamamladık. Tamam. Güzel. Dümenden önüne bakıyor ya. Sağ sol sağ sol sağ sol. Panik yap. Panik yaptıracağız ya. Olay bu. Ve panik yaptıra yaptıra oynayacağız. Şimdi bu adamı astım. Bir tane dolabımı açtım aura görmek amaçlı. Ah be. Burada bir tane Steve Harrington var. Bu Steve Harrington beni hook'tan uzaklaştırmaya çalışıyor. Arkadaş hook'u alabilsin diye ama ben hook'a şimdi hemen geri döneceğim. Çünkü burada bir yerde dede vardı. Hook'a gitti. Burada iki kişiler. Şöyle kovalasak. Seni değil, normalde yaralı olanı kovalardım. Sana bir tane baltayla vurdum. Sağ sol. Sonra bir tane daha vurdum. Seni alalım. Anlatmak amaçlı değil. Şimdi ceza kancası falan almamız lazım. Jeneratörlerin hepsinin bitmemesi için. Bu tarafa doğru koşan bir dede var. Oo, fazla panik yaptık. My bad.
Ne kadar güzel satıyorum ben öyle ya. Burada artık M1 vuracağım. Sürekli sattığım için. Şöyle sola dodge'layacağını tahmin ederek bir tane attım ve tuttu. Çok güzel. Şimdi seni hemen asalım. Senden ceza kancası almış mıydık? Almıştık diye hatırlıyorum. Şimdi buradaki yakın jeneratörleri kontrol etmek istiyorum. Çünkü oyun sonuna bunlar kalırsa daha iyi olur benim açımdan. Şimdi bu turda devirecek paleti. Burada vurdum. Güzel, kimse gelmedi. Gelmiş aslında ama failledi. Çok iyi. Seni hook'a kadar götüreceğim. Şöyle. Ayak sesini niye duymadım ben acaba o gelen adamın? Yapma ya, hangi jeneratör bitti ya? Vur şuna. Son iki jeneratör kal. Buna net bir şekilde balta tutturmam lazım. Bir M1 kovalayarak başlayacağım. Oğlum bak döverim çocuk seni. Burada bence öldün. Tamam, bu adamı oyundan çıkarırsam çok güzel olacak. Bu adamı hızlısından oyundan çıkarmam lazım. Başım daha fazla belaya girmeden önce. Bakalım heal'lıyor musunuz? Şöyle baltamı tazeledim. Bir yandan aura da görelim falan fistan derken. Hocam onu yapma ya. Lan buradaki. Dedenin yerini biliyorum. Dedeyi hemen gidip kovalamaya çalışsam şöyle. Şuralarda bir yerdeydi dedem. Dede değilmiş bu, Steve Harrington'mış. Sen de olur. Şöyle. Gayet güzel bir şekilde düşürdük bunu. Seni alalım. Senden hiç ceza kancası almadık. Ceza kancası alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bak bu gerçekten çok kötü oldu. Ceza kancasını alamıyor olmamız biraz üzdü yani, ne yalan söyleyeyim. Şimdi bu jeneratör hala patlak. Bunu yapmıyorlar. Diğer son jeneratör nerede? Son jeneratör de burada. Bence bunu zorlayacaklar.
Bu jeneratör de yapılmıyor. Şunu kıralım. Bu sıkıntı bir palet. Sana M1. Lan orada beklemedin mi? Dur, dede burada. Dedeyi kovalasak. Bence kötü sayılmayacak bir denemeydi. Ah be. Tamam, buna yetiştim. Aha, takıldı. Çok belliydi geri döneceği. Neyse, kır paleti. Bu tarafa mı gittin? Yapma. Onu salmak zorundayım. Gel bakayım. Steve'i şöyle bir oyundan çıkaralım. Oğlum ben nereye attım lan o baltayı? Neyse, bir tane balta alalım şuradan. Onlar burada heal'landılar, onu biliyoruz. Dedeyi de görüyoruz. Sen onu bir ye. NT'lik bir deneme dedim ben buna. Buradan atamam. Ama yapma. Bunu kır. Tamam. Artık yeter. Artık yeter dedeciğim. Şimdi Hatch offering var mı? Ona bir bakalım. Olma ihtimali var. Hatch'i arayacağız. Kaçtı. Yapacak bir şey yok.
İyi de hocam GG's. Şöyle çıtır kan puanımızı almışız. Bir pip almışız. Güzel XP'mizi almışız. Steve 100 prestijmiş. Diğerlerinde prestijleri ve perkleri bu şekildeymiş hocam. Haydi ikinci maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Tamam, gayet güzel bir map geldi. Biraz fazla büyük ama tek bir side'ı tutarsak bu map'te gayet güzel işlev yapabiliriz. Direkt kulübe jeneratöründen başladılar. Birinde ta anasının nikahında başlattı. Yapacak bir şey yok. Ta şuradan şöyle bir balta denesem. Artık önüme engel çıkmasın ama çok erken açmışım baltayı. Evet, ben malım. Duymuyorsunuz mu oğlum? Sakat mısınız? Kalksanıza. Buradan atılmıyor ki balta. Ben eşeğim ya. Bunun yüksek maaş şeyi var. Ah be. Şöyle incecik aradan vurdum. Gel bakayım sen. Ceza kancamı alayım hızlısından. Tekrardan J oturdu yüksek ihtimal bazıları. O jeneti patlatacağım, o yüzden sorun yok. Tak. Jeneratör patladı. Malım ben. Gel bakayım. Tamam, gelme. Ama senin flash'ın var mı? Var. Ben unuttum senin flash'ın olduğunu. Eline hiç bakmadım. Neyse, önemli değil, hemen dolabı açıyorum. Bizi biraz geriye düşürse de bu hareket. Çok da geriye düşürmedi o yüzden. Oo, ben neyim ya öyle. Sağ sol diyeceğim de bu adam hiç oralı değil ki. Gördüm seni. Orada sanırım biri vardı yani, gördüm de. Ya bitti bu jeneratör, lanet girsin. Gelip gene mi yaptın? Bekle hocam, sen bunun bedelini ödeyeceksin ama onu yaptığın için. Şöyle bir balta tazeleyelim. Bir daha aura görelim. Oğlum.
Nasıl da dana köpek gibi jeneratör yapıyorlar ya. Tipine vurduklarım. Tamam, siz öyle hayvan gibi jeneratör yaparsanız ben de hiçbir şey yapamam. Bu dümdüz koşuyor değil mi? Sen kimsin ya? Ha, o tarafa kaçmak ister dedim. Et et kör et. Oğlum hayvan gibi jen yapıyorlar, kafayı yersin. Bok gibi balta. Bu Feng biliyor dümenden. Tamam, burada sıçtı. Tamam. Elindeki eşyaya baktım. Elindeki eşya kaybolmadı. O yüzden fake olduğunu anladım. Hemen seni asayım bir tane daha jeneratörü bitmeden. Ya oğlum sen ne değişik bir adamsın ya. Dur, bir tane baltam kaldı. Dikkatli tutmam lazım. Tamam, bu adamı oyundan çıkarırsam o kadar güzel olur ki. Onu heal'ladılar. Buna flash atacak yok. Bu adamı oyundan çıkarıyoruz mecbur. Yapacak bir şey yok yani. Şöyle. Koş hocam oradaki jeneratöre. Koş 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 koş. Jeneratör açıkta da değil. Nereye gitmiş olabilirsin acaba? Oğlum bu da dümdüz koşuyor. Bekle dur. Jeneratöre bir tane vurmam lazım.
Bu side'ı tutmaya çalışacağım bu arada mecburen. Bu site daha safe çünkü. Gene başardın mı gerçekten? Oradaki adam nerede yılanlıyor lan acaba? Bak onu çok merak ettim şu anda. Selamünaleyküm. Sana bir tane daha M1. Malım ben. Allah Allah. Ha bu jeneratör yeni bitti. Nereye yılanladın acaba? Bütün oyun boyunca nereye yılanladın sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Sen bir geber. Sen bir hasarını ye. Aa, geri zekalı. Sen bir gel. Hocam bu iki kili de aldım mı okeyim bu arada. Dahasını istemem. Bu iki kili de aldım mı okeyim. Kaçar mısın kanka? Lütfen beni uğraştırma, kaç. Gerçekten mi? Ciddi misin sen? Ben bu diğer adamı nerede düşürdüm? Balta alayım. En azından aura görürüm belki buradaysa. Şerefsiz nereye kadar kaçmış. Gel lan. Of, maç 3 kill olmalıydı ya. Neden geri dönersin? Yaralısın. Böyle bir riske ne gerek var? Of.
GG's. Neyse hocamlar. Şöyle gene çıtır puanımızı almışız. İp alamadık çünkü bok gibi oynadık bu maç. Kusura bakmayın. Perkler mörkler bu şekilde. Lara Croft 60 prestijmiş. Senin gibi 60 prestiji söveyim yani. Bu nesin kanka sen ya? Böyle bir 60 prestij hayatımda görmedim ben. Yüksek hesap satın alma falan muhabbetleri. Neyse hocamlar. Haydi video izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Bye bye.